Sizleri böyle anlamlı bir buluşmada, özellikle de kar yağışının tüm mikropları temizlediği bir anlamlı buluşmada en kalbi duygularla selamlıyorum. Biraz sonra yedinci olağan büyük kongremizi yapacağız. Ve hamdolsun şu ana kadar kurulduğumuzdan bu yana son olarak üye kayıtlarını istediğimde üye kayıt sayımız on üç milyon beş yüz bine ulaştı. Bırakın Türkiye'yi, dünyada böyle bir siyasi parti yok. Ve hamdolsun bir milyonu aşkın genç üyesiyle yaklaşık beş milyonu aşkın kadın üyesiyle ve bunun dışında da ana kademe üyesiyle dünyada bir başkası yok. Türkiye'de zaten yok. Ve artık önümüzde ne var? iki bin yirmi üç var. iki bin yirmi üçe hazır mıyız? iki bin yirmi üçe hamdolsun. Şimdi bugün yapacağımız tüzük tadilatıyla elli kişilik bir Merkez Karar Yönetim Kurulu değil. Şimdi yetmiş beş kişilik bir Merkez Karar Yönetim Kurulu'yla yola devam edeceğiz. Ayrıca yedek diye bir ifade var. O da otuz beş kişi. Ama onlar yedek olarak kalmayacak. Onlar da aynen otuz beş kişiyle beraber çalışacaklar. Asıl üyeler gibi.